Birey özgürlüklerine, insan haklarına önem vermeli. Artık bir diktatör ve Jakoben anlayışla bu çağda ne parti, ne dernek, ne bir vakıf ya da evinizde çocuğunuzu, eşinizi yönetemezsiniz. Biz aynı zamanda ülkücüler demokrasi ve insan hakları aşığı olan bir ideolojiye mensubuz. Ben darbelere e, maruz kalmış kardeşlerinizden biriyim. on seneden fazla e, o bin dokuz yüz seksen darbesinde içeride yatmış bir kardeşinizim. Yazıp çizmeye çalışıyoruz. Habererk nokta com sayesinde sizlerle yeniden rabıta kurmaya çalışıyoruz. Sırf bu yüzden benim iş yerim basıldı, kafama silahlar dayandı, tehdit edildim ve de ameliyatlı e, e, çok kötü bir durumdayken. Bu kadar bir zalimliği, zulmü bize layık görenlere elbette bir ufak naif, bu nazik uyarımızı yapmakta geç kaldığımızı düşünüyorum. Ee, e, yani bu solcuların bir şeyi vardır, hak verilmez alınır diye. Artık arkadaşlar kurtarıcı beklemeyin. Ya hak beklemeyin. Hakkınızı aramak için yola çıkmak lazım. Bugün bakıyorsunuz. Bugün defterimizi açtığımızda eğer her bir ülkücü, eğer on kişiyi arkadaşlar yarın şuraya gidiyoruz diye örgütlenemiyorsa bize kimse hak vermez. Bir daha genel merkezin önüne geldiğimizde minimum on bin kişiyle geleceğiz. Biz bunu kar, kış, kıyamet tıpkı askerlik yaptığımız kışlalardaki bu alarm verildiği zaman tatbikat yapılır. Ha, savaş, asker hazır mı hizmete, savaşa? Biz de siyaset erleri olarak bu Jakoben baskıcı siyasete, antidemokratik siyasete karşı çıkmak için böyle bir tatbikatı bu kış günü yaptık. Aynı şey A K P'nin, A K P'ye de buradan birkaç söz söylemeden git, gitmeyelim. A K P mecliste meclis tüzüğünü değiştirerek aynı baskıcı anlayışı mecliste e, milletvekilleri, milletin vekilleri demeyeyim de genel başkanların milletvekillerine yapmaktadır. Genel başkan vekillerine yapılanlara çok üzülmüyorum. Onlar da kendi haklarını arasınlar. Sadece bir maaş uğruna, bir apolet uğrunda mecliste oturmayı Allah bize nasip etmesin. Şimdi A K P böyle yaparken yani şu gruba, kanuna, nizama her zaman saygı göstermiş. Ömrünü Türklük ve İslam uğruna her an feda edecek insanlara bir anarşist muamelesi, bir P K K'lılara layık görmedikleri şeyi görerek valilik bizi yasaklamış. İşte bu da A K P'nin Bahçeli'ye küçük bir kış hediyesidir. Bu, bu dayan, danışıklı dövüşün bundan bir ay önce Tayyip Bey ve A K P'yi Allah korusun ülkemize kaos diye, kaos çıkar diyen Sayın Bahçeli'nin maharetidir. Ondan dolayı genel merkezde üç gün önce demişti ki Tebessüm ederek aynen arkadaşlar. Gelebiliyorlarsa gelsinler. Evet Sayın Bahçeli, geldik, buradayız.
Buradayız.
Bir dahakine biz size saygılı oluyoruz. Bunu da size, sizi seven arkadaşlarımızın hatırına oluyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül verenlerin adına oluyoruz. O hareket bizi üyelikten atarak, ihraç ederek onların olamaz. Orada bizim alın terimiz, gözyaşımız, umutlarımız, gençliğimiz, her şeyimiz var. Oturup orada kendilerine karşı çıkan herkesi cemaatçi, A K P yandaşçısı, hain diye yaftalamasına artık kargalar bile gülüyor. Biz öyle bağımlı, bağımsız, oralı, buralı, şuralı ülkücüler, biz ülkücüyüz. Onun eskisi, yenisi yok. Biz ülkücüyüz. Ee, biz milletimize hizmet etmek için varız. Milletimize hizmet etmenin en önemli aracını da siyaset yoluyla inanıyoruz ve bunun da Milliyetçi Hareket Partisi ile gerçekleşmesini istiyoruz. İnşallah ilk kongrede ülkücü irade, ülkücü irade umarım bu olaylardan gerekli uyanışı sağlar. Ee, bize, e, M H P'ye e, bu ülkeye hizmet etme ve iktidar olma şansını e, verirler diye düşünüyorum. E, ben teşekkür ederim. Tabii şimdi saat ikide basın açıklamasını e, yapacağımızı söyledik. Buraya şimdi birazdan e, e, ben birebir görüştüğüm televizyoncu arkadaşlar da vardı. Belki onlarla da